Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Sesli bir video olacak bu. O zaman Berry ile bir girelim. Amacım Berry'yi 1000 kupa yapmak. Hadi başlayalım. Ay 1000 diyorum, yürü işte. Maça başladık. Botlar gelecek biliyorum ama yapmak zorundaydık. Adam ismi zaten 8 bit, az önce 8 canı vardı. Şu an yük topluyorum. Derken beleşlere konduk. Evet, ilk sesli video bu. Bota bak bot. İlk ikiye kaldık. Evet, ilk ikideyiz. Ses çıkamayabilir. Aha, oradaymış. Maçımızı kazandık. Frank vurma Frank. Ya. Oğlum ya, bota öldüm.
Yuh bana. Neyse, olabilir böyle şeyler. Çünkü arkadaşlar çok heyecanlıyım şu an. İlk sesli videom. Değil mi? Önceden hep denemeye çalışıyordum. Olmuyordu. Şimdi olacak herhalde. Rosa ne korkaksın ya. Keşke bot olmadığımız maçlarda da şu kadar yük gelse maça. Gale gel buraya Gale. Gale, Gale, Gale. Ulti basmaz. Ulti basmasın. Ulti basmasın. Ulti basma ulti. Hop. Go go go. Hadi abi ya. Bizim ultimiz nasıl geldi? Adam nereye gidiyor? Öldü. Her yere bomba atıyorum. Adam yok. Oha. Adam 12 yük olmuş be. Son iki kupa. Kanalıma destek olur musunuz? Abone olur musunuz rica etsem? Like atmanız önemli değil arkadaşlar. İstiyorsanız atın, istemiyorsanız atın. Benim atarsanız çok sevinirim. Benim tek istediğim arkadaşlar sizden abone olmanız. Başka bir şey istemiyorum cidden. Bakın 60 abonede canlı yayın gelebilir dedik. 50 dedik. Normalde de gelmedi arkadaşlar. Çünkü geldiremedim. Bir dakika, şuradan ulti alamıyor muyum? Alamıyormuşum. Derken ne oluyor? Orada beleşlere koyulduk direkt. Devam ediyoruz. Meeple ne yapacaksın? Meeple, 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 Meeple. Sen de öl. Ya öl. Heh. Tamam. Ve